Oo.
Hiç.
Babam beni gebertti.
Niye?
Döktü.
Nereye döktü?
Telefona.
Allah Allah. Tut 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 kız şunu ya. Kız şunu Eylül ya. Açma işte kız ya. Kız kız.
Tamam, telefona bakıyor.
Tamam telefona bakalım kız işte.
Kız biraz. Lan kızsana şunu. Ya sen kafadan gidiyor musun? Kız sana. Allah. Mal lan kız lan. Şşş. Hasbinallah. Sana diyorum sana. Lan kız sana. Yok özürlü anlamıyor. Kız. Kız. Kız diyorum. Alo. Şşş. Mal. Kızsana. Kızsan anlamıyor musun? Özürlü müsün ya? Allah Allah. Özürlü mal herhalde, mal mal. Geri zekalı herhalde. Lan kızsana şuna. Bak. Bak oraya gelirsem döverim seni bak. Allah Allah ya. Kız diyoruz ya. Yok anlamıyor. Alo. Yok mal herhalde, salak gerizekalı herhalde, anlamıyor. Kızsana oğlum. Öldürtme kendini bak kız. Gerizekalı mısın sen? Yok anlamıyor ya. Öldürecek kendini gerizekalı. Bittin sen, sen bekle. Salak. Kapatsana oğlum. Yok anlamıyor ya. Kızsana. Sana diyorum lan. Sen bekle, sen bekle, sen bekle. Yalan gerizekalı, kızsana oğlum. Hasbinallah. Yok abi anlamıyor ya. Bak döveceğim onu istiyor. Şşt. Kızsana şunu. Başka yere otur ya. Bak kız diyorum ya. Allah Allah. Kızdan anlamıyor musun sen? Tövbe tövbe. Bak döverim bak. Allah. Yok anlamıyor ya. Kapatacağım mı? Kızsana. Deli ya. Kız diyoruz anlamıyor salak mı?
Sensin sayal.
Lan kız sana kız kız. Lan telefonun sesini kız. Lan kız. Sen özürlü müsün ya? Hı? Sen, sen özürlü müsün sen? Sen özürlü müsün? Kemçik. Rahatsız edici ya. Allah.
Vallahi bilmiyorum. Hı.
Yeni biliyor. Garaj yaptım ve için araba yaptım. Garajım bu şekil. Araba da bu. Telefonu alır kadar şimdi ha.
Kimin telefonu?
Gıcıklık yapıyor gerizekalı ya.
Babamın.
Kız şunu oğlum ya. Hat şu sesi ya, Allah Allah. İki saattir mal mal bağırtıyor gerizekalı, döveceğim onu istiyor ya. Kız sana Ömer o sesi. Kız lan lan. Döverim seni ha. Zekalı.
Ya durun.
Abi ver telefonu.
Sesini kıslar sana.
Git bana, git sana.
Lan veriyorum veriyorum.
Tamam verir. Susamışken gönlüm var.
Lan kız şu sesi Ömer ya.